Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bu videomuzda A bir seviyesinde bilmeniz gereken bağlaçlardan bahsediyor olacağız. Bu bağlaçlar arkadaşlar çok önemli. Bu sınıflandırılmış şekliyle çok önemli. Çünkü bu bağlaçların temel özelliği cümle sıralamasını değiştirmiyor. Şimdi bundan bahsedeceğiz ve bu konunun şuna dikkat edin. Bazen diyorum mesela bu konu hemen oturabilecek bir konu değil. Zamana ihtiyacınız var diye. Ama bağlaçlar öyle değil arkadaşlar. Anlamı ve yapıyı bilirseniz gayet kolay kullanabilirsiniz bu bağlaçları. Bu bağlaçlar nelermiş? Bir bakalım önce. Aber, ama, fakat, und ve, oder ya da, denn, çünkü, sondern, aksine. Arkadaşlar bunlar genellikle aslında şöyle kodlanıyor. Aduso diye. Şöyle aber, denn, und, sondern, oder. Ben de bunu o suda olarak kodluyorum. Yani o suda yüzmek gibi mesela. Ama tabii genel kabul gören bu olduğu için tercihiniz size kalmış. Hangisini öğrenmek isterseniz o şekilde öğrenebilirsiniz. Yine oder, sondern, und, denn, aber. Evet arkadaşlar, bu bağlaçların en önemli özelliği anlamlarını öğrendikten sonra cümledeki sıralamayı bozmaz. Yani bu ne demek? Biz normalde Almanca'da nasıl cümle kuruyorduk? Özne, yüklem, nesne şeklinde gidiyordu. Bakın burada da yine iki temel cümleyi bağladığımız için bu cümlelerde yapı bozulmuyor. Bakın bağlaç geldi, özne geldi, yüklem geldi, nesne şeklinde devam eder. Bu bağlaçlar yani iki temel cümleyi birbirine bağlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Er trinkt gern Kaffee. Yani neymiş o? Kahve içmeyi sever. Aber, ama geldi. Seine Freundin. Bakın arkadaşlar özne. Burada da özne, yüklem, nesne diye gitti. Burada da özne, trinkt, yüklem, gern Tee. Burada yine nesne şeklinde devam etti. Yani o kahve içmeyi sever ama onun kız arkadaşı seine Freundin, arkadaşlar iyelik zamirleri bir önceki videonun konusu seine Freundin trinkt gern Tee demiş olduk. Wir gehen ins Kino. Yani sinemaya gidiyoruz. Oder ya da wir bleiben zu Hause ya da evde kalıyoruz. Bakın ne yaptık yine? Özne, yüklem şeklinde ilerledi. Yani anlam bu arkadaşlar, bunlar yapıda söylediğim gibi ilerliyor. Yani cümle yapısı değişmiyor. Bunlar neden önemli? Şimdi arkadaşlar biz daha sonra A ikide ilk weil ile başlayacak yanılmıyorsam.
Cümlede yüklemi sona götüren bağlaçlar ya da direkt yüklemi yanına çeken bağlaçlar göreceğiz. Yani burada mesela bağlaçtan sonra esse ich diyecek ya da burada en sona esse'yi atacak. Bu bağlaçlar cümle yapısını değiştirmeyen bağlaçlar olması bakımından çok önemli. Bunları hemen öğrenin. Sonra zorluk yaşamazsınız. Zaten burada ne yaptık? Kodlamasını da vermiş olduk. Ich trinke einen Kaffee und ich esse ein Stück Kuchen. Yani ne yapıyorum? Bir kahve içiyorum. Bakın akuzatif ve bir dilim pasta yiyorum. Ein Stück, das Stück, burası da akuzatif yine. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Ich möchte schlafen. Uyumak istiyorum. Denn, çünkü. Ich bin müde. Bakın özne, yüklem, nesne. Çünkü yorgunum. Uyumak istiyorum çünkü yorgunum. Ich möchte nicht schwimmen. Yüzmek istemiyorum. Sondern ich möchte Tennis spielen. Ne yapmak istiyorum? Tenis oynamak istiyorum diyor. Ich helfe dir. Sana yardım ediyorum. Denn, çünkü du brauchst Hilfe. Çünkü yardıma ihtiyacın var. Sie fliegen nach Deutschland, aber ich fliege in die Türkei. Yani onlar Almanya'ya uçuyor gidiyor ama ben Türkiye'ye gidiyorum. Burada da bakın artikeli olmayan ülkeye gittiğimiz için nach dedik. Artikeli olan ülkeye in plus akuzatifle gidiyoruz. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet arkadaşlar, yani bağlaçlarımız oder, sondern, und, denn, aber anlamları ya da aksine ve çünkü ama fakat. Yapıları ne oluyormuş? Cümle yapısını değiştirmiyormuş. İki temel cümleyi birbirine bağlıyormuş. Özne, yüklem, nesne şeklinde gidiyormuş. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.